Mustafa Kemal'in bu sözlerine bakılarak Lozan Antlaşması ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ikinci seçim devresi yeni Türkiye Devleti'nin tarihinde mesut bir geçiş dönemine rastladı. Gerçekten 4 yıllık kutsal istiklal mücadelemiz milletimizin şanına layık bir barışla neticelenmiş bulunuyordu. 24 Temmuz 1923'te Lozan'da imza edilen bu anlaşma 24 Ağustos 1923'te mecliste onaylandı. Bakalım arkadaşlar şıklarımıza. İkinci TBMM döneminde onaylandı. Bakın ikinci seçim devresi diyordu arkadaşlar. Doğru. Türkiye'nin bağımsızlık belgesi olduğu, tabii ki arkadaşlar bizim istiklal mücadelemize yakışır bir anlaşmaymış bu. Tabii ki doğru o zaman. Türk halkının haklı mücadelesinin sembolleştiği, arkadaşlar iyi bir anlaşma, başarılı bir anlaşma olduğundan bahsediliyor. Bizim şanımıza layık olduğundan bahsediliyor. Doğru. Tam bağımsız Türkiye'nin temellerini oluşturduğu, tabii ki arkadaşlar bu da doğru. Misak-ı Milli'nin Batılılar tarafından tamamen kabul gördüğü. Arkadaşlar Misak-ı Milli'nin tamamen kabul gördüğünü tabii ki söyleyemeyiz. Çünkü burada zaten Misak-ı Milli ya da sınırlarla alakalı herhangi bir bilgi de verilmemiş bize. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. Buna göre Türkiye'nin dış politikasında durumlarından hangilerinin ön planda tutulduğu savunulabilir? Türkiye Lozan Barış Antlaşması sonrası uluslararası alanda yerini alırken İngiltere ile Irak sınırının çizilmesi, nüfus mübadelesi, yabancı okullar, Osmanlı Devleti'nden kalan dış borçlar, Boğazlar meselesi, Hatay sorunu gibi meselelerin çözüme kavuşturulmasına yönelik politikalar izlenmiştir. Peki arkadaşlar bakalım. Lozan'dan kalan sorunların çözüme kavuşturulması. Tabii ki arkadaşlar Lozan'da çözülemeyen sorunlar daha sonrasında çözülmek üzere Türkiye'nin dış politikasında yerini alacaktır. Tam bağımsızlık ilkesine uygun hareket edilmesi. Tabii ki arkadaşlar bağımsızlık elbette ön planda olacaktır. Misak-ı milli sınırlarına ulaşılması, özellikle Hatay sorunuyla arkadaşlar zaten misak-ı milli sınırlarımıza ulaşmak istiyoruz. Yani Hatay'ı topraklarımıza katmak istiyoruz. Bu da doğru. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Türkiye Cumhuriyeti ile İngiltere arasında Musul sorununun yaşandığı bir dönemde Şeyh Said isyanının çıkmasında, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın izlediği politikanın rejim muhaliflerini cesaretlendirmesi, rejim karşıtlarının din elden gidiyor şeklindeki propagandaları, İngilizlerin Cumhuriyet aleyhine yapılan propagandalara silah ve para desteği etkili olmuştur. Bakalım arkadaşlar öncülerimize. Atatürk'ün laiklik ilkesinin toplumun bazı kesimleri tarafından yanlış anlaşıldığı, evet arkadaşlar dinin elden gittiğini düşünerek ayaklanma çıkarmaya başlamışlar, doğru.
Ülke içerisindeki rejim karşıtlarının ülkenin geleceğini tehlikeye atmaktan çekinmediği, tabii ki arkadaşlar gördüğünüz gibi ayaklanmalar çıkarılıyor, İngilizlerden destek alınıyor. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurucuları ile İngilizlerin işbirliği yaptığı, arkadaşlar kurucularının işbirliğini yaptığını tabii ki söyleyemeyiz. Bu fırka içerisindeki bazı insanlar rejim karşıtı hareketlerde bulunuyorlar. Evet ama İngilizlerle işbirliği yaptıklarını biz buradan çıkaramayız. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Türkiye ve İngiltere arasında imzalanan Ankara Antlaşması'na göre Musul, Kerkük ve Süleymaniye İngiliz sömürgesi olan Irak'a bırakıldı. Türk-Irak sınırı çizildi. Irak, Musul'dan elde ettiği petrol gelirlerinden %10'unu 25 yıllığına Türkiye'ye verecekti. Bakalım arkadaşlar öncüllerimize. Türkiye'nin egemenlik alanında değişiklikler yaşandığı, tabii ki arkadaşlar topraklarımızı tamamıyla bırakmışız artık. Tabii ki egemenlik alanımıza değişiklikler yaşanacaktır. Misak-ı milli sınırlarından taviz verildiği, tabii ki arkadaşlar bu toprakları zaten vermeyi düşünmüyorduk aslında. Bizim sınırlarımız içerisinde yer alıyordu. Özellikle Musul'u kaybetmek istemiyorduk arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi taviz vermişiz. Yapılan anlaşmayla ekonomik sorunların çözüme kavuşturulduğu. Arkadaşlar sadece buradan gelecek bir gelirle biz ekonomik sorunlarımızı çözemeyiz tabii ki. O yüzden 3. öncüle ulaşamayız. Bu sebeplerle doğru cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olmalıdır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Yunanistan ile imzalanan nüfus değişimi anlaşmasına göre İstanbul'daki Rumlarla Batı Trakya'daki Türkler yerli halk sayılmış, Anadolu'daki Rumlarla Yunanistan'daki Türkler karşılıklı olarak yer değiştirmiştir. Öncüllerimize bakalım arkadaşlar. Milliyetçilik düşüncesi doğrultusunda hareket edildiği, tabii ki de arkadaşlar her iki devlette kendi milletlerini tekrar kendi topraklarına almışlar, doğru. Anadolu'daki Müslüman nüfus oranında artış yaşandığı, tabii ki arkadaşlar artış olacaktır. Yunanistan'da yaşayan Müslümanlar gelecektir arkadaşlar Anadolu'ya, doğru. İki ülke arasında kalıcı barışın sağlandığı, arkadaşlar tabii ki buna ulaşamayız. Bu yüzden doğru cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır. Bu duruma gelişmelerinden hangileri kanıt olarak gösterilebilir? Türk milletinin işgalci güçlere karşı verdiği mücadeleyi siyasal, ekonomik ve askeri açıdan en çok destekleyen ve uluslararası alanda Türkiye ile birlikte hareket eden Rusya oldu. Bakalım arkadaşlar öncüllerimize.
Lozan görüşmeleri sırasında 12 ada ve boğazlar gibi önemli konularda Rusya'nın Türkiye'nin milli çıkarlarını gözeten bir politika takip etmesi tabii ki kanıttır arkadaşlar. Bakın Türkiye'nin yanında yer almış, bizim milli çıkarlarımızı gözetmiş. İkinci öncülümüze bakalım. Musul sorununun çıkmaza girdiği bir dönemde Türkiye ile Rusya arasında dostluk ve tarafsızlık anlaşmasının imzalanması tabii ki bir kanıttır arkadaşlar. Dostluk anlaşması imzalıyoruz. Bize destek olduklarını gösterir. İsviçre'nin Cenevre şehrinde toplanması planlanan silahsızlanma konferansına bizzat Rusya'nın davet etmesi üzerine Türkiye'nin de katılması tabii ki arkadaşlar bu da olur. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisinin açıklaması karşısında yanlış verilmiştir? Nasyonel sosyalizm, İtalya'da Mussolini önderliğinde başlatılan otoriter devlet üzerine kurulu milliyetçi siyasi ideoloji. Arkadaşlar bu daha çok faşizm olmalı. Nasyonel sosyalizm öncelikle Adolf Hitler'in benimsediği bir düşünceydi. Kara Perşembe, dünya ekonomik krizine verilen isim. Evet arkadaşlar 1929 yılında çıkan ekonomik kriz Perşembe günü oluyor ve Kara Perşembe adı veriliyor. Briand-Kellogg Paktı, savaşın ulusal politika olarak kullanılmasını yasaklayan bir uluslararası anlaşma. Evet arkadaşlar doğru. Bolşevik İhtilali, Çarlık Rusyası'nın yıkılarak Sovyetler Birliği'nin kurulmasına yol açan olay. Evet arkadaşlar hatta Birinci Dünya Savaşı sırasında olmuştu bu süreç. Locarno Anlaşması, imzalayan devletler arasında çıkabilecek sorunları barış yoluyla çözümlemek amacıyla yapılan anlaşma doğru arkadaşlar. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Milletler Cemiyeti'nden Türk hükümetine gelen bu davet mektubuna bakılarak Türkiye ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Dünyanın en büyük uluslararası topluluğuna Türkiye'nin katılması için yapılan öneri karşısında Gazi Mustafa Kemal şöyle dedi. Başvurmayı düşünmüyoruz fakat davet ederlerse katılırız. Topluluk başvurma zorunluluğunu uygulamaktan ilk kez vazgeçti ve 43 üyenin oy birliğiyle Türkiye'nin topluluğa davet edilmesine karar verdi. Bu davet üzerine Türkiye Milletler Cemiyeti'ne katılmayı kabul etti. Yıl 1932 idi. Bakalım arkadaşlar öncülerimize. Uluslararası politikada destek buldu. Arkadaşlar topluluk ilk defa başvurma zorunluluğundan vazgeçip Türkiye'yi davet etmiş. Aynı zamanda 43 üye de bunu istemiş arkadaşlar, doğru. Dünya barışına yönelik faaliyetlerde rol oynamasının önemli görüldü. Milletler Cemiyeti zaten dünya barışı için kurulmuş bir cemiyet arkadaşlar. Türkiye'nin katılmasını istediklerine göre bunu elbette önemli görüyorlar arkadaşlar. İç ve dış politikadaki çalışmalarının olumlu sonuçlandığı, tabii ki arkadaşlar zaten düzgün bir politika izlemeseydik bizi davet etmezlerdi. Bu yüzden doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır.
Atatürk'ün sözüne bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bolşeviklere gelince bizim memleketimizde bu doktrinin hiçbir şekilde yeri olamaz. Dinimiz, adetlerimiz ve aynı zamanda sosyal yapımız tamamıyla böyle bir fikrin yerleşmesine uygun değildir. Peki arkadaşlar bakalım, burada bahsedilen aslında komünizm. Komünizm rejimine ılımlı yaklaşılmadığı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dinimizde ya da adetlerimizde buna uygun bir durumun olamayacağı söyleniyor ve ılımlı yaklaşılmıyor. Doğru. Ülkenin kültürel bütünlüğüne zarar verecek uygulamalardan kaçınıldığı. Evet arkadaşlar, komünizmin bize zarar vereceğinden bahsediyor aslında. Doğru. Çarlık Rusyası ile siyasi görüş ayrılığı yaşandı. Arkadaşlar Bolşevikler Sovyet Rusya'yı kurdu. Yani biz Sovyet Rusya ile bu konuda anlaşmazlık yaşamış oluyoruz. Çarlık Rusya ile değil. Çarlık Rusya zaten yıkılıyor arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır. Nil öğretmenin öğrencilerine ödev olarak verdiği bu etkinliğin cevap anahtarı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Türkiye Milletler Cemiyeti'ne davet ile katılan tek ülkedir. Evet arkadaşlar, doğru. Atatürk 40 asırlık Türk yurdu düşman elinde bırakılamaz sözünü Hatay sorunu nedeniyle söylemiştir. Evet arkadaşlar, Hatay sorunu için çok çaba harcamıştır zaten. Şeyh Said isyanının bastırılmasında Takriri Sükun Kanunu etkili olmuştur. Evet arkadaşlar, huzuru sağlama yasasıdır bu ve böyle bir isyanın bastırılmasında elbette etkili olmuştur. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın açılışı ile gerilen siyasi ortam Menemen olayının çıkmasına neden olmuştur. Doğru arkadaşlar, Serbest Cumhuriyet Fırkası kapandıktan sonra özellikle Menemen olayı patlak veriyor ve durum arkadaşlar daha da karışık bir hal almaya başlıyor. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Atatürk 1 Kasım 1936'da Hatay'ın Türkiye için önemiyle ilgili şunları söylemiştir. Ben toprak büyütme dileklisi değilim. Barış bozma alışkanlığım yoktur ancak müahedeye dayanan hakkımızın isteyicisiyim. Onu alamazsam edemem. Büyük Meclis'in kürsüsünden milletime söz verdim. Hatay'ı alacağım. Milletim benim dediğime inanır. Sözümü yerine getirmezsem onun huzuruna çıkamam, yerimde kalamam. Ben şimdiye kadar yenilmedim, yenilemem, yenilirsem bir dakika yaşayamam. Peki arkadaşlar, öncülerimize bakalım. Hatay'ın misak-ı milli sınırları içerisinde yer aldığı ve Türk halkı için büyük bir değer taşıdığı. Arkadaşlar bakın, meclisin kürsüsünden söz verdiğini söylüyor. Demek ki Hatay o kadar önemli ki bu durumda Hatay'ı almak durumunda olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Türkiye için zaten önemini dile getirirken kurduğu cümleyi bize vermiş soru. Doğru. Atatürk'ün Hatay sorununda idealist ve kararlı bir tavır takındığı.
Tabii ki arkadaşlar bakın ben yenilemem, eğer alamazsam halkımın huzuruna çıkamam diyor. Doğru. Savaş ve barışa TBMM hükümeti tarafından karar verildi. Arkadaşlar paragrafta bu durumdan bahsedilmemiş. O yüzden doğru cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olacaktır.